Tavus kuşu var bak.
Tavus kuşuna bakmadık.
Bak orada kaplumbağa bak.
Miray.
Canım.
Miray koş. Ceylin bak.
Baba baba baktık.
Fotoğraf mı çekecek? Git oraya.
Anne kucağıma.
Kucağıma dur. Miray.
Gel buraya Muammer gel gel buraya.
Miray gördün mü? Çok güzel.
Gel.
Bak.
Bak buraya.
Bak Miray. <laughs> Çok tatlı.
Bu bu.
Ceylin beğendin mi?
Hem de çok hızlı yüzüyorlar anne.
Evet anneciğim bak çok güzel.
Orada biri var.
Ah.
Şuraya bakın.
Orada.
Nefes almak için gönüllere çıkıyor.
Bir şey yok, bir şey.
Bakın. Bir sürü var.
Bir şey yok, bir şey yok.
Aa anne bu büyük herhalde.
Martin abi.
Dur da aslanlara bakmaya gidelim baba artık.
Hadi aslanlara gidelim.
Aslan, fil.
Aslan. Gel gel. Su
Aslan yapıyor mu?